Bonjour! Sevgili dostlar, Oliz'le Dünyayı Tat'ta bugün neredeyiz tahmin edin. Ecco! Mesdames et messieurs, et attention s'il vous plaît. Ne demek istedim ben anlamadım. Bugün Fransa'nın en önemli yemeklerinden biri olan soğan çorbasını yapacağız. Efendim hepinizin bildiği gibi Fransa dünya gastronomisinde liderlerden. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Michelin yıldızlı restoranların en çoğu Fransa'da. Fransa her bölgesinde ayrı ayrı tada, ayrı ayrı sanata, ayrı ayrı dile sahip. İşte biz de dedik ki bugün Oliz dostlarının ev rahatlığında yapacağı harika bir çorba yapacağız. Çok basit bir çorbamız var. Malzemelerimi sayıyorum size. Evinizde muhakkak vardır. Artık peynirleriniz ne varsa. Bende biraz kaşar vardı. Biraz da gouda vardı. Geçen seyahatimden al. Artık kıyamıyorum yemeğe yemeye. Dipfrizden indirdim. Artık dedim bu çorbada kullanayım. Bir kilo kadar soğanım var. Hiç fark etmez. Beyaz soğan kullanacağım burada. İrisi ufağı boyu hiç önemli değil. Az unum var. Taze soğanım var dekore etmek için yeşil tarafından. Sarımsağım, tereyağım ve artan ekmeklerden hazırlamış olduğum kıtır ekmekleri var. Bu muhakkak benim evimde vardır. Çorbaların yanına, kuru fasulyenin bile yanına hem çok şık oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Gelin vakit kaybetmeden bu güzel çorbayı yapmaya başlayalım. Tabii burada en önemli noktamız da ne biliyor musunuz? Et suyumuz. Aslında işin sırrı et suyunda başlıyor. Şimdi ocağımı açıyorum. Orta ateşte tereyağımı ve soğanımı az da zeytinyağı ile beraber yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Ta ki rengi değişene kadar. Hani artık bu kelime hayatımıza fazlasıyla girdi ya, karamelize olan. Tereyağımı koyuyorum ve soğanlarımı yavaş yavaş soymaya başlıyorum. İzninizle ben bir kaderime ağlayayım şöyle uzun bir süre. Biliyorsunuz soğan Dans Paris, merci chanter Don Paris. Bu yemek çok duygusal. Gerçekten duygusal. Bütün böyle kötü oldum. Ağlamak istediğinizde Allah kimseyi ağlatmasın ama bol bol soğan soyun, soğan çorbası yapın sevdiklerinize. Hadi ben bunu koyuyorum.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca kısık ateşte soğanlarımız rengini değişene kadar tereyağında, az az zeytinyağında bir güzel kavurduk. Sarımsaklarımızı içine koyduk. Tam istediğim kıvamda şu anda. Çok fazla da yakmak istemiyorum ben. Artık unumu koyuyorum. Dolu bir yemek kaşığı kadar unumu da şöyle koydum. Sizleri hatırlarsanız Oliz hesabımızdan, Instagram hesabımızdan bir soru sormuştuk. Ne demiştik? Yılda otuz bin ton salyangoz tüketen ülke neresi demiştik? Artık tahmin edebileceğiniz gibi Fransa. Hakikaten Fransa salyangoz tüketiminde çok farklı lezzetlere imza atan bir ülke. Ve sorumuzun da cevabı tahmin edeceğiniz gibi Fransa. Şimdi evet, ne yapıyoruz? Artık istediğim kıvama geldi. Undan biraz daha koyacağım. Biraz yoğun olsun diye istiyorum. Şimdi yavaş yavaş et suyunu koymaya başlatacağım. İstediğim kıvama geldiğinde de yaklaşık bir on on beş dakika sonrasında da servise hazırlayacağım. on beş dakika pişmeye bırakıyorum. Voila! Tam istediğim kıvamda. Şimdi artık işin en güzel noktasına geldi. Fazla da kaynatmayalım. Kıtır ekmeklerimi koyuyorum. Kaşar, evde ne varsa üzerine koyuyorum. Fırında beş dakika pişmeye bırakıyorum. Ta ki eriyene kadar. Voila! İşte soğan çorbam beni utandırmadı. Harika, tam istediğim kıvamda oldu. Sizler de bizleri Oliz Türkiye Instagram hesabından takip edin. Daha neler yapacağız beraber. Sevgiyle kalın. Au revoir.